Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta yeni Tiki 50 rütbe serimizin final bölümündeyiz. Bu bölüm bayağı bir uzun süreceğini düşündüğümden dolayı erkenden, yani video dışında da bayağı bir Tiki kasmaya karar verdim. İşte sonuç olarak buraya kadar getirdim. Yani bir maçlık duruma kaldı ama büyük ihtimalle kaybetme ihtimalimiz olduğu için videoyu şu an bir de daha yeni aklıma geldiği için bunu da 50 rütbe serisini şimdi bitirmeyi planlıyorum. Oluruz. Harita güzel bir harita. Brock var altın renkte. Bir tane gümüş var. Maymun var. Bir de vasıfsızın robot hali geldi takıma. Şimdi burada yapabileceğimiz yani bir şey yapamayacağız gibi gözükmüyor. Bak birisini indirdik mesela kolay bir şekilde. Orada bunu da kovalayacağız ki öldüm ben. Dışarıdan testere sesi falan gelebilir, dışarıda bir şeyler kesiyorlar. Ben de fark ne olduğunu bilmiyorum, ne yaptıklarını. Yani video boyunca bunu çekeceğiz gibi geliyor. Ha bir de video çekmeye başladım, daha yeni akıllarına geldi bir şey kesmek. Sabahtan belli. Saat 5 olmuş, adamların aklına bir şey kesmek yeni geliyor. Onu da anlamış değilim. Yani altın renkli gold renkli bozuk adam <laughs> bir şeyler yapmayı deniyor da vasıf yok zaten. Yani tamamdır, birisi de izlediğine göre bu bölüm tahmin ettiğim gibi uzun sürecek. O Brock bir şey yapmayı denedi de ölmedi abi. Bak o adamı kesinlikle öldürmeniz lazım. Bu turu kesinlikle kazanmanız gerekiyor. O sesi çıkartmaması gerekiyordu. İndir onu. Sen yine tamam güzel bir bozuk attın da. Çok güzel nişan aldın lan, helal olsun. Gözlerim kamaştı var ya. Gözlerim kamaştı valla. Tek yiyecek. Ölmek üzere. Öldü. Evet. Başka bir şey bekleyemeyiz ki zaten takımda. Ya giderler ölürler ya da saçma sapan atacaklar. Bak bozuk öyle ulti o şekilde kullanıp da öndeki adamı nasıl indiremedi ben onu da anlamadım. Çok saçma bir şey yaşandı da abi. Yani tamam öldü. Kaybettik. İkinci tura geçiş yaptık. Bu sefer erkenden ölmeyeceğim. Adam akıllı saldıracağım. Daha demin ben heyecanlandım. Ya vasıfsız robot bir sus. Bak orada ejder meyveli bir şey var. Bak, ejder meyvesi çok saçma bir meyve ya. Ya aslında güzel meyve de tadı yok tuzu yok aslında. <laughs> Niye güzel hiç yani bir şey yok meyvenin. Olayı yok. Şeklinden dolayı yenilen bir meyve gibi. Meyve bence bu. Ya. Bir de popüler kültür kölesi. Dubai çikolatası gibi bir şey bu da.
Evet, ben şu ultiyi de atayım da bir. Akılları başlarına mı gelsin? Sen şunu bir tut bakayım o ultiyi. O korku ona yetti. Hayalet geliyor. Bak ben mantıklı oynuyorum. Bana o yüzden saldırmana gerek yok hayalet. Bak bakalım. Tamam, bizim buraya girdiklerine göre ben şunu aksesuar atabilirim. Hiper şarj atmama gerek var mı? Atabilirim. Çok güzel patlayacak şimdi oraya. Orada birisi indi de. Ulan o adam nasıl vurdu? Bu buff falan gelmiş sanırım. Bu adam normalde o kadar vuramıyor mesafeyi. Ya adam akıllı nişan. Öldür şunu. Ya siz ne kadar saçma adamlarsınız. Helal lan. Vasıfsızdan beklenmedik hareket. Maymun zaten ortada dolanıyor. Maymunun gelmesine gerek yok. Maymunu niye seçiyorlar ben anlamadım. O maymunun bug'ını kullanmayı sanıyorlar da adam büyük ihtimal maymun daha yeni çıkmış. O bug'ın olduğu gittiğini bilmiyor. Şunu bir tutun bakalım şu aksesuarı. Orada güzel bir aksesuar gönderdik. Şunu şöyle mesela göndereceğim ki arkada takılsın bu. Arkadan gelsin bu. Bak şimdi gördünüz. Yani bu bir taktiktir yani. Direkt önden atarsan zaten adamlar seni gördüğü için ona göre hazırlık yapıyor. Beklenmediği yapacaksın. Şunu mesela böyle mesela yaptın ya. Adam diyecekti. Oğlum bu ne yapıyor lan, manyak mı diye falan diyecekti ki ben öldüm. Taktik yapmaya çalışıyor da adam duvar arkası vurabiliyor. Sen neyin taktiğini uyguluyorsun? Şu ulti doldurabilse Piper var, çok güzel olacak. Maymun indi. Adam kutuya vurdu to ya. Alırsın ya, alırsın sen onu. Bir tane ultiye bak ya bak. Bir vuruşa bakıyor. Sen bir bu tane vurduğundan ultiyi doldurdun onu. Ya bir de nişan almayı öğrensen. Sen ne biçim bir Piper'sın ya. Ya heyecanlandı. Ya ne kadar uyuz bir karakter bu ya. Helal lan. Evet, bitti. Tiki'yi de bu bölümle maxlamış olduk. Hem de tam maxladık. Tiki'yi de bitirmiş olduk şimdi.
Valla güzel oldu. Temiz oldu. Daha fazla uzamasın diye birkaç maç oynadım kasmak için, bayağı bir işkence çektim tabii burada. Ama olsun, yine de güzel bir şekilde bitireceğiz bu seriyi erkenden. Şimdi takımımızda yine bir tane Poco var, bir tane Rico var, vasıfsız da bir tane de Cupcake'imiz var. Şu an rakibi bayağı bir kıstırdık arka tarafa doğru, bayağı baskı kurduk. Ama bizim tabii ki de Cupcake'imiz olur mu? Gol atar mı? Topu dışarılara gönderir ama önü boştu yani. Önü boş olmasaydı atamazdı şimdiden. Kardeş sen orada ne yapıyorsun sen? Ha? Orada ne yapıyorsun? Al sen şunu bir sus bakayım. Orada takılıyorsun. Öl bakalım sen. Aferin sana, mis gibi. Bak orada bir şey bana geldi. Birini de indirdim, bir şey olmaz. Atmam. Ben bu ultiyi şimdi atarım oraya. Şunu şöylemesine bir çakarım. O orada gider. Takım geri geldi. Şunu bir indirmek lazım. Şunu bir indirmek lazım. O bayağı... Umarım bir tane kill aldı mı hiç? Yok, kimseyi öldüremedi o enayi. Geldi orada iki tane ulti çaktı. Ondan sonra milleti korkutmaya çalıştı orada. Ben şunu şuradan bir tane atayım da. Onları bir korkuttu. Şunu şöyle mesela açtık. Tamamdır, mis gibi. Cupcake ikinci golü. Mortis var. Bir tane de ayakkabısını fırlatan bir lavuk var. Öylesine bir şey yapalım. Heh. Ben şunu bir atayım da şöyle. Mis gibi. Bir tane de ulti atalım. Orada o topu izliyor ya. Garibim. Top boşta kaldı. Kimse topu umursamıyor şu an. Ama Bibi geldi. Ulti attı bir tane tabii, her zaman olduğu gibi. Arkadan geliyor. Yemezler. Şimdi o gitti. Tamamdır. Önde olan baskımız devam ediyor. O defansımız çok iyi durumda. Adam, senin amacın neydi orada buna onu yaparak? Ve golü yedik. Rakip güzel geldi. Rakip top. Erkenden de denemez yani aslında. Attılar bir tane daha gol. Yapmayın, yapmayın, yapmayın. <sighs> Yapmayın. Bak yine başladık, yine başladık. Yine başladık. Şimdiki takım al işte, maymun geldi yine bir tane. Ama maymun kostümlü adam var. Bu niye Colt niye maymun, o maymun oldu? Tam vasıfsız bir karakterdi. Bu kadar da vasıfsız'a çevirmeyin bu karakteri. Yapmayın, etmeyin. Bu kadar vasıfsız bir karakteri daha da vasıfsız nasıl yapabilirsiniz diye düşündünüz gerçekten ya. Colt kullanan insanlar genelde oynamayı bilmiyorsanız o karakteri niye alıyorsunuz? Siz amacınız ne ya o karakteri alırken? Bir tane karton var. Frank var. Mortis var. Kasa var bir tane de.
Rakipte yine uyuz bir fare var. O uyuz fareyi öldüreceğim. İlk başta ilk hedefim o uyuz fareyi öldürmek olacak. Bari bir ulti kasalım da. Poco'yu öldürdük yanlışlıkla la. Ölmeliydi orada. Tamam. Fare yine <laughs> olan Poco'yu olacak. Takımda. Adam ya koala tembel hayvan gol atıyor ya, sen tembelsin lan, tembel hayvansın sen. Bimo var lan. Eşi Bimo yapacaklar. Oğlum adam erkek de kız olacak lan. <laughs> Yeni bir tane bas çıkacak ortaya. Sen şunu bir al da orada kutuyu 3 ay hamile bıraktın be adam. Al. Keko. Ne yaparsın işte? Oğlum bu adam ne yaptı lan orada? Alın şunu. Alın. Sıfır hasar yaptıklar. Rakip sadece korktu. Spike'a bakınca içim çok değişik oldu. Kaybedecekmişiz gibi hissediyorum nedensiz bir şekilde. Çünkü adam o kostüm için gerçekten 90 indirim gelmesini beklemiş ve 50 taşlık indirimi fırsata çevirmiş. Verdik orada Tiki indirdik. Takım gol yiyeceğiz. Bak ne dedim? Ya ben takıma güveniyorum. Takıma işte bu kadar çok güveniyorum yani. Gol yedik dedik mi yerler yani o golü. İkinci gole de yedik. Adamlar ilk 3 saniye içinde 2 tane gol attı. Bizim takım top geliyor diye bakıyor topa. Spike'ı gördüm zaten. Benim o takımdaki tüm motivem bitti zaten o Spike'ı gördüğüm an. Nasıl bir şey? Stu. Aha, olsun. Tamam biz yendik bu adamları. Takımımıza bakmadan söyledim bu arada bunu. Rakibe direkt baktım. Biz bunları yendik. Şimdi şöyle mesela atam da bir yeter artık, senin o aletin çok fazla durdu orada. Ya o sen ne ara geldin oraya? Sen daha demin ölmemiş miydin? O kutuyu dövüyor adam. Şu anda. Kutuyu dövüyorsa biz şunu şöyle mesela atalım. <laughs> Ne yaptık da topu adamın? <laughs> Top geldi, topu izliyor. Top mu la bu? Biz... Ne kadar saçma bir ultisi var bunun ya. Alt tab'tan müzik seçiyordu sanırım bizim. Aa, Surge. Dynamike müziğini seçmemişsindir. O Dynamike müziği de dediğim şey. O hani Dynamike'ı skill falan kullanıyorlar. Bot bot B ya diye. O. Ne yaptı orada ben anlamadım. Adam yok oldu lan.
Topu tut ya sen. 10 kez ölmüş ya. 10 kez ölmüş. 10 kez ölmüş. 10 kez de Zeta ölmüştür kesin. 10 kez ölmüş. Top tutmasını beklediğimiz adama bak, 10 kez ölmüş ya.